Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir yerden açılış yapıyorum. Arkamda göl var ve ormandayız. Ee, buraya neden geldik ve etrafı size de göstereceğim. Videoma hemen bir açılış yapayım dedim. Yeni geldik daha. Hüseyin de ateş yakmaya çalışıyor, çocuklar etrafında. Bugün e, Begüm'ün doğum günü. Dedik ki değişik bir şey yapalım. Havada yirmi derece. E, rüzgarlı. Ama yine de burası orman içi olduğu için kuytu gayet güzel. Arkadaki manzaraya bakın. Size de hemen göstereceğim şimdi etrafı. Evet, bugün Begüm bir yaşına giriyor. Doğum günü kutlamak için kamp yapmaya geldik desek yeri var. Pastamızı da evde hazırladık. Buradan sonra da evde pasta yiyeceğiz. Ablaları pasta yaptı. Belinay da yeni uyandı. Begüm de daha yeni uyandı. Anne de hep isimleri karıştırıyor değil mi Buğlem?
Evet.
Etrafı size biraz göstereyim. Sen kardeşinin yanında durur musun?
Şey, dün ben ayağıma
Evet, dün biraz ayağını burkmuş trampolinde zıplarken ama geçti, bugün daha iyi. Şöyle ormana geldik. Şurada yüzme yeri de var, yani yüzülebiliyor. Göl de var. Daha ileride küçük böyle evler de var. Ee, kalmak isteyenler için. Yani ormanın ortasındayız. Şöyle bir yol yapmışlar. Bebek arabası için ve e, e, tekerlekli sandalyeye gelenler için yapılmış diye düşünüyorum. Şuradan da suya girilebiliyor ama ileride girenler var da biz daha girmeyeceğiz. Şöyle size de bir etrafı göstereyim. Hava on dokuz yirmi derece ama rüzgarlı. Biz normal mangal yaptığımızda evin bahçesinde yapıyoruz. Şurada da yüzenler için ayrıyetten bir kulübe yapılmış. Üzerlerini değiştiriyorlar. Buraya da odun koymuşlar. Biz de bu odunlardan kullanabiliyoruz değil mi?
Evet.
Yani kullanıyoruz. Biz de aldık.
Bak.
Dikkat et ayağına Buğlem. O Hüseyin de bayağı yakmış bile.
Oy.
Burada e, sosis mangalı yapacağız. Yani çocuklar sosis pişirecekler. Normal mangalı evde yapıyoruz zaten ama <laughs> bugün değişiklik olsun dedik. Orman çok güzel. Burası bayağı kuytu. Buraya da böyle kocaman bir neredeyse on iki kişilik bir masa koymuşlar. Burada oturup e, yani oturmadan yiyeceğiz büyük bir ihtimal.
Bir de bir de burada çok sakin.
İşte oturup burada kahvemizi falan içeceğiz. Şurada da bir kadın kamp yapacakmış. Onunla biraz konuştuk. Bize sordu. E, kamp yapılabiliyor mu burada diye ama ben şuraya... Buğlem kardeşinin yanında durur musun iki dakika? Şöyle biraz daha suya yaklaşayım. Kızlar da buraya gelmişler. Çok güzel bir yer. Vallahi gerçekten şimdi böyle benim suya atlayasım, bir dalıp çıkasım geldi yani. İleride de yüzüyorlar. Bütün kış boyunca İsveçler zaten suya girip çıktılar. Arabamızı da şuraya koyduk. Oraya kadar arabayla gelebiliyoruz. Aslında biz şurada bir yerde sol tarafta şu suya çok yakın bir yerde ateş yeri vardı. Orada duruyorduk. Arabamıza da çok yakındı. Ee, ama oradaki ateş yerini kaldırmışlar.
Bilmiyorum, bayağı hava rüzgarlı. Sesim belki kötü geliyor olabilir ama artık kusura bakmayın. Bu güzel manzarayı size çekmek istiyorum. Şu an ben de kendimi gayet böyle şey, nasıl derler, mutlu hissediyorum. Yani böyle güzel bir hava olduğu için, güzel bir manzarada. Çok güzel. Burası böyle kocaman bir göl, deniz değil. Göl biliyorsunuz İsveç'te çok fazla var. Deniz de var tabii ama doğayla iç içe yaşıyoruz. Burası da bizim eve yakın. Kaç kilometre bilmiyorum. Hüseyin'e soralım, o kilometrelerde iyidir. Ne yapıyor Begüm ablası? Kaç kilometre e, bizim buraya, yani ev bizim buraya? Yakın değil mi?
on kilometre falan.
on? on mu? on kilometre falan yani. Çok uzak değil. Hemen geldik arabayla. Yatılı kamp hiç yapmadık. Bugün böyle bir kamp gibi bir şey olacak bizim için ama yatılı kampı çocuklarla hiç denemedik. Bakalım ona da bir gün cesaret ederiz herhalde. Biraz çocuklar büyüsün. Cesaret, bence cesaret ederiz.
Ben istemem.
Çocuklar küçük olduğu için mi?
Ailecek olduğumuz için. Yani gitmez, yürümez.
Ne ala, o zaman ben kendim gelip kendim mi kamp yapayım yani?
Evet.
Tamam, ölmeden bir kamp yapmam lazım. Bir de e, denemek istediğim şeylerden bir tanesi kışın e, göle girmek. Buzlu suya. Bunu deneyeceğim.
Sen evde üşüyorsun.
<laughs> Evet ama deneyeceğim bunu muhakkak. Aslında doktorların da pek tavsiye etmiyor bence ama İsveç'te bayağı yaygın. İş arkadaşlarım da var. Onlarla beraber, yani bunu denemiş bilen biriyle beraber gelip denemek istiyorum. Ama ben normalde Hüseyin dediği gibi çok üşüyorum ya. Gerçekten bu tamamen bir delilik olacak ama olsun. De, deney, yani deneyeceğim bunu. Ölmeden bir denemem lazım. Orada bakın bakalım hiç Türklerin biri isim yazmış mı <laughs> bu kulübeye.
Bence bakmasınlar.
Ee, bence de. Çünkü eminim orada küfür falan çok vardır. Bence siz oradan çıkın. Çocuklar, bence oradan çıkın. Zaten orada işimiz yok. Oraya genelde giyinmek için kullanılıyor e, suya girenler. Bizim de öyle bir derdimiz yok bugün çok şükür. Sadece mangalımızı yapacağız. Karnımızı doyuracağız.
Şuraya Hep Nesquik.
<laughs> Bunları da ben e, şeye geri dönüşüme atacaktım. Arabada geziyor birkaç gündür. Bugüne nasipmiş. Artık bütün kartonları yakacağız. Yani Nesquik ve süt işte ne olacak başka bizim e, çöpümüzde. Böyle şeyler. Bu arada biz buraya da bayağıdır gelmiyoruz değil mi? İki sene falan oldu herhalde. Belki daha uzun bile olabilir. İki senedir gelmiyoruz. Begüm de ilk kez geliyor.
Sopayı bana verin.
Bulem sopayı babana ver, ateş karıştırsın.
Sopayı ver.
Begüm de ilk kez buraya geliyor. Daha hiç buraya gelmedi Begüm, he? Değil mi Begüm? Benim kızım ilk kez geliyor buraya da. Hatta ilk kez ormana geliyor. Begüm kalkmaya çalışıyorsun ama he? Kalkmaya çalışıyorsun ama sen yürüyemiyorsun. He? Seni burada yere koyamaz anne. Annesi Begüm de ilk kez gelmiş ormana, ha? Gezinmek istiyorsun değil mi? Anne seni şimdi kucağına alacak, gezdirecek, tamam mı? Biraz etrafa bak, bakacaksın ya da bebek arabasıyla dolaştıracak. Ateş olasıya kadar. Bu arada dört çocukla da e, ormana gelip mangal yapmak, yani böyle kamp hayatı gibi bir birkaç saat geçirmek, bakalım bize nasıl olacak. Dört çocukla ilk kez geliyoruz bu arada biz de, değil mi? Daha önce geldiğimizde Buğlem ufaktı ama bu kadar ufak değildi. Yani en son geldiğimizde. Bu sefer dört çocuklu bir anne baba <laughs> olarak geldik.
Bak şifreler ayarlandı mı?
Böyle yani yürüyüş yapmak için falan çok güzel bir ortam var. Suya girmek için, yürüyüş yapmak için, mangal yapmak için dediğim gibi her yerde böyle masalar var. Çok güzel gerçekten. Ailecek güzel vakit geçirmek için kıymetli bir yer. Yani bence önemli, çok güzel yapılmış. Ne kadar sık gelinir bilemem ama yani geliyorlar tabii ki aileler. Biz dediğim gibi mangalı evde yaptığımız için çok fazla her zaman böyle yerlere gelmiyoruz. Evde mangal yapmak daha kolay oluyor tabii ki. Böyle özel işte arada bir değişiklik olsun diye böyle kolay mangal, ormana çocuklar biliyorsunuz bayağı ormana e, okulda da gidiyorlar. Doğayla iç içe büyüdükleri için onlar da gelmek istiyorlar, özlüyorlar.
Yapamazsın daha.
Şöyle içeceklerimizi de çıkardım masanın üstüne, ketçabı falan. Şunlar da sosis ekmekleri, sosislerimiz de burada. İki paket aldım, bize yeter herhalde. on altı tane var. Şöyle kurumuş böyle soğan var. Üstüne çocuklar koyacak. Şurada da hardal var. İşte içecek, benim de kahvem var ve kahvenin yanına bisküvit falan getirdim. Onu da sonra çıkartacağım.
Ateş oldu galiba değil mi artık? Odunlar kuruymuş. Güzel yandılar. Şimdi Hüseyin de şey yapıyor. Neydi bu? Yani böyle yaş ağaçtan çomak yapıyor. <laughs> Bizim orada çomak diyorlardı. Ne diyorlarsın burada? Sizin orada ne diyorlar buna?
Gülle.
Çubuk. Çomak. Neyse bu benim mi? İşte Hüseyin de şunları yaptı. Bunlara takıp böyle pişireceğiz sosisleri. Şöyle iki çatal olsaydı ucu daha iyi olurdu aslında ama neyse bu da olur herhalde. Kızlar da hazırlamış. Acıkmışlar. Acıktınız mı çocuklar?
Evet.
Ne çabuk acıktınız. Bu da benimmiş. Ben de bununla pişireceğim.
Ben de bundan pişirdim.
İyi. Herkesin elinde bir tane var mı? Herkese yapmış baba. İyi. Süper Buğlem. Düşürmeden pişirebilirsen bravo. Şaka maka ben de acıktım gerçekten. Begüm'le ben kendimize pişireceğim şundan. Sosisleri düşürmeden. Şöyle metal şey de var. Değil mi? Normal et yapmak isteyenler için. Bunu da böyle üzerine.
Biraz ısınsın, ekmek açacağız üstüne.
Ha evet. Isınsın böyle mikropları falan da ölsün ateşle beraber. Bunu güzel bir şey yapmışlar bu demiri gerçekten. Şöyle çekebiliyorsun falan. Aynen e, sosis ekmeklerini üstünde biraz ısıtacağız. İlk sosislerimizi pişirdik, yiyoruz. Ben, benimki de şöyle görünüyor. Ben de bir yandan <laughs> yiyeyim. Oturarak pişirebilirsiniz. Oturma yerleri yapmışlar böyle Hüseyin'de yap, oturduğu gibi. Rahat rahat herkes oturup pişirsin, ateşin başında keyif yapsın diye. Buğlem nasıl?
Makine gibi adamım baksana, döner makinesi gibi çeviriyor.
Aynen. Hemen de olmuyor. Yine bir bayağı bir çevirmen lazım. Sağlam takmışsın. Takmazsan da düşüyor bir de. Böyle yavaş yavaş çevirirsen evet her tarafı bir pişer. Çocuklarınki bir tarafı yanıyor, bir tarafı <laughs> pişmiyor falan ama şuraya da ekmekleri koyduk. Begüm'e de bisküvit verdik. Begüm karnı tok ama bu da bisküvit yiyecek.
Düşürdüm.
Begüm mü düşürdü?
Düşürdüklerini buraya at, köşeye veya ormanın içine.
Aynen, verme geri ona.
Ormanın içine.
Bu da hemen bitiyor ya. Yerken çabuk olmuyor. Yani yerken çabuk bitiyor, yaparken çabuk olmuyor. Hı?
Buğlem hemen kor var. Belina'nın yanına otur.
Benimki oldu. Hı.
Oldu mu?
Oldu tabii.
Afiyet olsun. Ben de yapmam lazım. Elimdekini yedim. Hemen yenisini. Aslında birini yerken öbürünü hemen <laughs> bir yandan çevirsen iyi olacak. Tek tek yapıyorsun ya.
Ben yapıyorum.
Acıkmışım ben de. Şöyle şey yok mu? İkili böyle çatal olan. Bahar seninkine taksın. O, o daha iyi tutar korbu. Sosisi. Buğlem ona taksın. Belinay nasıl gidiyor? O bayağı olmuş seninki. Ekmek çıkartalım. Ekmek bitmiş. Ben ekmek çıkartayım. <laughs> Ne yapacaktın?
Hiçbir şey.
Biraz bayağı karnımızı yatıştırdık ya. Ben de birkaç tane yedim bu arada.
Yavaş yavaş yiyince.
Evet, bir de yavaş yavaş yediğin için tabii ki mecburiyetten. Ha, benim sosisim orada duruyor aslında. Ben birini yerken birini şöyle şuraya koydum ki yani Hüseyin'le biz. Böyle o da yavaştan yavaştan olsun diye. E, bayağı sürüyor çünkü olması da. E, Buğlem doydu. O biraz bisküvitten yiyor. Begüm de bisküvit yiyor. Belinay'la e, Bahar hala doymamış biz gibi. Biz başındayız. Sosisimiz var. Ekmeğimiz falan da var. Doyasıya kadar yiyeceğiz. Ben bir tane daha yiyince doyarım herhalde.
Anne marshmallow yok mu?
Hı?
Marshmallow. Ha.
Marshmallow yok.
Oh.
Yani marshmallow artık bir dahaki sefere. Zaten eve gidince pasta yiyeceğiz. Muzlu ve çilekli pasta yaptı Bahar ve Belinay.
Ya, e, e, e.
Ee, Belinay da sana yardım etti. Beraber yaptınız. Ben de alışverişini yaptım. Herkesin bir emeği var. Bir tane de şey, yani doğum günü pastası.
Dom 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 dam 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 dam.
Mum üfleyeceğiz. Begüm Hanım anlamasa da. Değil mi?
Ben üflerim.
Sonra bir dilim de pasta yediririz artık Begüm'e.
Ben üflerim anne.
<laughs> Sen mi üfleyeceksin?
Hı?
Tamam. Ablası olarak siz üfleyebilirsiniz. Benim sosisim ne oldu bu arada bakayım.
Ben üflemek istiyorum.
Ya bu çı- çubuk niye şöyle düz durmuyor? Şu tarafı olacak, o tarafı olamıyor. Ek, iyiymiş. Ekmeği de öyle mi ısıtıyorsun? Gayet iyi aslında. Şurada da bayağı ısınıyordu ama böyle daha iyi. Aa, ekmeğin düşecek. Hüseyin yeni bir şey değiyor, deniyor şu anda. <laughs>
Ya nazar eğildi ya. Ekmek düşmedi, sosis gitti ya.
Yani şu an vallahi ben hiçbir şey demedim. Sadece kendi öyle oldu yani. Neyse onu da kuşlar yesin, böcekler yesin. Benim sosisimi alabilirsin.
İstemez.
Çünkü benimki bayağı olmuş gibi. Ay ikiye mi bölünmüş bir de?
Bence sen şöyle çatal yap bir dahaki çubukları. Tek olunca zor oluyor.
Bulursan söyle. Gez. Burada çatal vardı.
Yok muydu?
Ben keseyim.
<laughs> Tamam. Aslında vardır ya. Ben arasam bulurdum. Neyse, başka sosis pişirecek artık Hüseyin. <laughs> İyi olmadı demek ki. Benimkini al dedim ama al, ısrarla almaz şimdi. O yüzden çabuk oluyor aslında da. Ateş de bayağı şey oldu. Biraz da şu taraf olsun. Begüm de e, uykusu var aslında. Öyle bir sakinledi. Biraz da içecek içelim. Ne yapıyorsun Buğlem? Biraz da şurada fantamızdan içelim.
Tadını alıyor.
Valla ben bir tane daha yedikten sonra artık kahvemi içeceğim. Bu güzel e, manzarada bir sıcak kahve iyi gider. Şurada köprüde durup e, kahvemi içmek istiyorum. Yemeğin arkasından bence güzel olur. Havada sakinledi. Yani aslında rüzgar var da burası sakin. Hava biraz serinlemeye başladı. Tabii ki akşam da oldu. Daha gün batmayacak gerçi. Daha e, karanlık olmayacak ama serinlemeye başladı.
Anne.
Efendim.
Şeyden açabilir miyiz?
Aç. Açın.
Keks değil.
Açın. Hepimiz yedik. Karnımız doydu. Ben de şimdi kahvemi içeceğim. Şimdi böyle biraz oturup dinleneceğiz. Değil mi? Çocuklar keks falan yiyecekler işte. Ben de kahvemi içeceğim o arada.
Anne yiyebilir miyiz?
Hava... Hı?
Yiyebilir miyiz?
Açın dedim ya.
Bunlar şey.
Aç Belinay. Hava artık neredeyse kararmıyor hiç, değil mi? Yaz dönemine gir, giriyor, yani girdik sayılır. O yüzden İsveç'te artık hava neredeyse hiç kararmıyor diyecek kadar şu an geç de olsa kararıyor ama herhalde bir ay sonra falan e, e, tamamen aydınlık gecelere kavuşmuş olacağız sanırım. O zaman da daha detaylı çekerim, değil mi? Biz mesela şeyi, varandayı falan yaparken saat on bir on ikiye kadar hiç, hatta hiç karanlık olmuyordu. on bir on iki değil, altıncı yedinci aylarda, Haziran Temmuz gibi hava hiç kararmıyor. Şimdi yine kararıyor biraz da. Yani bütün gün gece dışarıda durup e, vakit geçirebilirsin. Yani hiç o karanlık olmuyor gerçekten. Yiyebilirsiniz çocuklar, yiyin. Çocuklar da bir şeyler yiyorlar işte.
Karanlıkta uyumak zor ol, yani karanlık olmadığı zaman aydınlık olduğunda uyumak bayağı zor oluyor. Veya sabah erken uyanıyorsun. Ben ilk e, ben ilk birkaç senesi bayağı zorlanmıştım. Hatırlıyor musun? Siyah perde falan almıştık yatak odasına. Simsiyah güneş ışığı geçirmeyen, hiç aydınlık geçirmeyen uyuyamamıştım.
And then you can change
Sonra alışıyorsunuz.
Yeah. And then you have
Yani şimdi alıştık sayılır. Biz eve geldik, biraz dinlendik. Ben videoyu kapatmıştım ama aklıma sonradan geldi. Pasta yiyeceğiz. Onu da göstermek istedim. Şöyle muzlu, çilekli
Ee, bıçak, bıçak alamıyorum.
bir pasta yaptı kızlar.
Begüm.
Ne yok Buğlem?
Ee, şey alamıyorum.
Bıçak mı? Begüm de şöyle balonlarla oynuyor. Begüm resim çekildik, kameraya çektik kendimizi.
Doğum günü balon seviyorsun, balon yap.
Biraz videoyu da çekeyim dedim. Begüm iyi ki doğdun.
Balon seviyor, balon yap.
Begüm'e şöyle elbise giydirdik bir tane. <laughs> Elbiseden zor emekliyor ama. Begüm. Nereye gidiyorsun sen? Pasta yiyeceğiz. Kremayı beğenmedi pek. Begüm'e biraz verdim. Nereye gidiyorsun sen? Pasta yiyeceğiz. He? Pasta yiyeceğiz. Nereye gidiyorsun? Biraz hatta ağzının kenarında var. Pek beğenmedi. Bence şu an babasının odasına gidiyor. <laughs> Biz hepimiz burada meşgulken. Begüm. Oraya gitmeyeceksin. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Kapat ablası. Pasta yiyeceğiz. Begüm'e de pasta yedireceğiz. Begüm gel. Şimdi biraz daha keyif yapıp sonra gideceğiz. Ben de şöyle kahvemi içiyorum. Bu güzel manzarada şuraya oturma yeri de yapmışlar. Hüseyin de çocuklar da şurada ilerideler. Dedim bu güzel böyle manzarada kahvemi içeyim. Sessiz ve sakin. Şurada oturma yeri de yapmışlar. Burayı da böyle yüzme, e, yüzmek isteyenler girsin diye yapmışlar bir köprü. Hava da çok güzel. Tabii ki daha e, akşam üzeri olmasına rağmen güneş batmadı. Güneş sanırım dokuzda falan batıyor artık. Bayağı geç batıyor yani. Biraz daha duracağız. Ben kahve, e, biraz daha duracağız. Kahvemi içeceğim. Biraz böyle dinleneceğiz. Ondan sonra çocukların da canı sıkılmaya başlar herhalde. Güzel bir temiz orman havası da aldık. Ee, ben de videomu burada kapatmak istiyorum. Ee, sanırım bayağı çektim bu güzel manzarada. Videomu da kapatayım. Ee, videomu beğenmeyi de unutmayın. Ee, böyle güzel bizim en aktif olduğumuz döneme geldik. Ee, İlkbahar ve yaz aylarında genelde ailecek aktivite yapıyoruz. Havalar güzel olduğu için. Böyle e, güzel videolar, yani aktivite yaptığımızda muhakkak sizlere de çekeceğim kısa da olsa.
Böyle e, içerikler e, önümüzdeki dönemlerde gelecek diye düşünüyorum. Tabii ne kadar aktif olduğumuza bağlı. Ama e, fırsat buldukça yazın böyle e, sık sık e, yüzmeye, işte mangal yapmaya veya değişik yerlere gidiyoruz. Videoların devamı gelecek inşallah, bende çekme gücü olursa bende de. Ne haber bir ulem? Yalnız e, kahve içmek bu kadar. Daha fazla <laughs> olmuyor. Buna da şükür. Şimdi çocukların Hüseyin'in yanına gideyim. Çocuklar bakalım ne yaptılar. Kahvemi de son kahvemi de yudum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma tabii ki abone olmadıysanız muhakkak abone olmayı da unutmayın. E, bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.